Evet arkadaşlar, şimdi bugün e, dişi üreme sistemi üzerinde konuşacağız. E, dişi üreme sisteminin önce yapısını bir inceleyeceğiz birlikte. Daha sonrasında bir yumurta nasıl oluşur, nasıl vücuttan atılır, hormonların etkisi nelerdir, bunlar üzerinde konuşacağız. Şimdi dişilerin üreme sisteminde yapısal olarak incelediğimizde karşılıklı iki tane yumurtalık olduğunu görüyoruz. Yumurtalık yerine Latince isim olarak ovaryumu da kullanabiliriz. Yumurtalıkların her ikisinden de çıkan bir kanal görüyorum. Bu kanalın ismi de yumurta kanalı. Ama Latince ismiyle de yine bilmem gerekiyor. Latince ismi de fallopi tüpü olacak. Peki iki tane yumurta kanalı birlikte geliyorlar ve tek bir noktada birleşiyorlar. Bu birleştikleri yapının ismi ne ise rahim adını veriyoruz. Ee, rahimin bir de duvarıyla ilgili bilmenizi istediğimiz bir isim var. Rahim duvarının ismini ise onu da şöyle çizelim. Şöyle kalınlaştıralım. Bunun ismi de endometrium. Zaten ilerleyen konularda da yine endometrium ismi geçecek. Ee, peki rahimin vücuttan dışarıya atılmasını sağlayan kısım da vajina olarak adlandırılacak. Hani konuşmuştuk ya erkeklerde e, sperm hücreleri ve boşaltım atıkları aynı açıklıktan atılıyor diye ama dişilerde böyle değil demiştik. Dişilerde üreme hücreleri vajinadan atılıyor, e, boşaltım atıkları ise üretradan atılıyor. Yani iki tane farklı açıklık karşımıza çıkacaktır. Şurada da serviks adını verdiğimiz rahim boynu olarak adlandırılan bir kısım karşımıza çıkacak. Şimdi bu yapıların şöyle temel özellikleri, işlevleri hakkında birazcık konuşalım. Şimdi yumurtalık ya da diğer bir ismiyle ovaryum. Zaten ismiyle de bize ipucu veriyor aslına bakarsanız. Yumurtanın oluştuğu yerdir. E, dişilerde anne karnındayken bu yumurtalıkların içerisinde bol miktarda folikül adını verdiğimiz kese oluşuyor. Yaklaşık iki milyon kadar folikül kesesi var her iki yumurtalığın toplamında. E, bu folikül keseleri ergenlikle birlikte yumurta ana hücresinden e, yumurta hücresinin oluşmasını sağlayan kısım olacaktır. O yüzden bu açıdan önemli. Yani yumurtalık yumurtanın oluştuğu kısım olacaktır. E, yumurtalık aynı zamanda bir de hormon üretme görevine sahip. E, dişilere özgü iki tane hormon üretilecek burada. Östrojen hormonu ve progesteron hormonu.
Ee, devam edelim. Yumurta kanalına geldiğimizde yumurta kanalının e, görevi yumurtayı buradan alıp rahime doğru taşımak olacak. Yani bir yol olacak bizim için aslında baktığımızda. Rahime geldiğimizde rahim önemli bir kısım. Çünkü rahim eğer döllenme olmuşsa embriyo dediğimiz döllenmiş yumurtanın, zigotun gelişmiş halinin geliştiği yer olacaktır. Bu açıdan rahimde önemli bir kısım olacak. Vajinayı da söyledik. Döllenmemiş yumurtanın e, ya da e, doğum sırasında embriyonun vücuttan dışarıya çıkmasını sağlayan açıklık olarak adlandıracağız bu kısmı. Evet, peki e, dişilerde bir yumurtanın olgunlaşıp vücuttan atılması bir süreç olarak kabul ediliyor. Bir döngü olarak kabul ediliyor ve bu döngü yirmi sekiz günlük bir döngü olarak adlandırılıyor. Ama tabii ki e, her dişi de aynı olmak zorunda değil. Kiminde otuz gün, kiminde yirmi beş gün, kiminde otuz iki gün gibi değişkenlik gösterebiliyor. Ama ortalama yirmi sekiz günlük bir periyot olarak kabul ediyoruz. Bu yirmi sekiz günlük periyodun ismine de menstruasyon döngüsü diyeceğiz. Bir döngü yani. Bu döngü dört aşamada gerçekleşiyor. Bu dört aşamanın da isimleri bizler için önemli ve buralarda gerçekleşen olaylar da bizim için önemli. E, menstruasyon döngüsünün ilk evresine folikül evresi diyeceğiz. Yaklaşık on ila on dört gün kadar süren bir evre olacak folikül evresi. Folikül evresinin ardından gelen ikinci evremizin ismi ovülasyon evresi. Bu da iki ila üç günlük kısa bir evre olarak adlandırılıyor. Ardından korpus luteum evresi dediğimiz bir evre gelecek. Yine bu da on ila on dört günlük bir süreyi oluşturacak ve en son döngünün ismiyle aynı adlandırılan bir evre. Bu evrenin ismi de menstruasyon evresi olarak adlandırılıyor. Burası da ortalama beş ila altı günlük bir evre olarak adlandırılacak. Bu dört evrenin tamamlanmasıyla da karşımıza çıkan döngüye menstruasyon döngüsü adını vereceğiz. Şimdi bu evrelerde tek tek neler gerçekleşiyor, hangi olaylar var, bunlar üzerinde konuşalım birlikte. Evet, şimdi menstruasyon döngüsünün ilk evresi folikül evresi olarak adlandırılıyor. Şimdi folikül evresinde zaten aslında e, isim size ipucu veriyor arkadaşlar. Folikül evresi folikülün olgunlaştığı evre olarak adlandırılıyor.
Peki folikül öyle durup dururken kendi kendine olgunlaşma geçirmeyecek tabii ki. Folikülün olgunlaşabilmesi için buraya bir sinyal göndermemiz gerekiyor. Bu sinyal de nereden geliyor? Hipofiz bezinden. Hipofiz bezinin uyarıcısı hipotalamustu, hatırlıyoruzdur bunu. Hipotalamus hipofiz bezini uyarıyor. Hipofiz bezinin ön lobundan da iki tane hormon salgılanıyor. Bunlardan birisi F S H, bir diğeri de L H. Ama bu evrede yüksek düzeyde gördüğümüz hormon F S H olacaktır. L H oranımız ona göre çok daha düşük olacak. O zaman bu iki hormonun etkisiyle birlikte e, bu iki hormon gidecekler. Dişilerdeki yumurtalığı uyaracaklar. Tabi yumurtalığın içerisinde neler var demiştim? Folikül keseleri var demiştim. O zaman F S H, L H yumurtalığı uyaracak. Yumurtalıktaki folikül keselerini uyaracak. E, ve bu folikül kesesinin olgunlaşmasını sağlayacak. Peki olgunlaşmadan kastımız ne? E, folikül kesesinin içerisinde döllenmeyi sağlayacak olan e, yumurta hücresine ait e, öncül hücreler var. Bu yumurta hücreleri de bu evrede olgunlaşmaya başlayacaktır. Şöyle öncül hücre diyelim. E, detay veremiyorum çünkü oogenezi anlattığımda daha iyi anlayacaksınız bunu. E, peki e, yumurta öncül hücresinin ve folikülün olgunlaştığı F S H ve L H'ın etkisiyle gerçekleşen evre folikül evresi demeye başlayacağız. Peki folikül evresinin e, bir önemli özelliği de şu. Bu evrede folikül olgunlaştığında dişilere özgü bir hormon salgılanmaya başlıyor. Bu da östrojen hormonu olacak. Ee, östrojenin artmasıyla birlikte de daha fazla F S H ve L H üretimi gerçekleşecektir. Yani östrojen, F S H ve L H üretimi üzerinde pozitif bir etki yaratacak. Feedback demiştik hatırlıyorsanız. Bir hormon bir başka hormonun üretimini artırıyorsa buna pozitif feedback diyoruz. Östrojenin artması daha çok F S H ve daha çok L H salgılanmasını sağlayacak. Yaklaşık on ila on dört günlük bir süre demiştik folikül evresine. Peki e, folikül evresinin tamamlanması nasıl gerçekleşiyor? E, belli bir süre sonra folikül olgunlaştığında östrojenin salgısı yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Östrojenin salgısının azalmasıyla birlikte de ikinci evre yani Ovülasyon evresi karşımıza çıkıyor. E, ovülasyon evresi demek olgunlaşan folikülün yırtılması ve içindeki hücrenin serbest kalması demektir. Şuraya bir dişi üreme sistemine tekrar bir dönüş yapalım. Oradan daha iyi anlarız. Şimdi şurada foliküllerimiz var demiştik ki bu foliküllerin içerisinde bir büyüme gerçekleşti. Her ay bir tane folikül de olgunlaşabilir, birden fazla da olgunlaşabilir. Bunun kesin bir e, durumu yoktur, kesin bir açıklaması yoktur. Gelişen folikül ovülasyon evresinin başlaması ile birlikte patlayacak. Folikülün patlaması ile birlikte de hemen burada yumurta kanalının ucunda siller var. Bu siller patlayan folikülün içerisindeki yumurtayı alacaklar ve yumurta kanalına atacaklar. İşte bu olayın adına ovülasyon evresi diyeceğiz. O zaman ovülasyon evresi nerede gerçekleşiyor? Yumurtalıktan yumurta kanalına üremeye yardımcı olacak hücrenin atılmasıyla gerçekleşecek. Dolayısıyla bu evrenin adına da ovülasyon evresi diyeceğiz. E, ovülasyon evresinin e, gerçekleşmesinde L H hormonu çok etkilidir. Çünkü L H'ın en yüksek seviyede olduğu evre ovülasyon evresi. L H en yüksek noktaya ulaştığında hemen ardından ovülasyon evresi gerçekleşiyor. Folikül yırtılıyor. Folikülün yırtılması da yumurtalıktaki yumurta hücresi yumurta kanalına atılmış oluyor. Ve döllenmenin gerçekleşme olasılığının en yüksek olduğu evre ovülasyon evresi olarak kabul ediyor. Döllenme hemen bunun ardından gerçekleşen iki üç gün içerisinde yüksek olasılıkla gerçekleşebilir. Üçüncü evremiz corpus luteum evresi ya da diğer bir ismi luteal evre olarak adlandırılıyor. Şimdi e, yumurtalıkta demiştik e, folikül büyüdü. Folikül büyüyünce bir süre sonra folikül patladı ve patlayan folikülün içerisindeki yumurta yumurta kanalına geçti. E, yine yumurtalıktan devam edeceğim. Yumurtalığın içindeki yırtılan folikül yumurta serbest kaldıktan sonra görevini tamamlamıyor. Yırtılan folikülün içerisinde yağ birikiyor. Yağın birikmesiyle birlikte de sarı renkli bir yapı karşımıza çıkıyor. Daha büyümüş böyle bir yapı karşımıza çıkıyor ve bu yapının adına şöyle onu da çizelim. Corpus luteum diyoruz. Ee, Corpus luteum oluştuktan sonra hemen hormon salgılamaya başlıyor. İki tane hormon salgılayacak. Birisi östrojen, Bir diğeri de progesteron. Ee, östrojen daha az, progesteron ise daha çok salgılanacak bu evrede. Ee, bu iki hormon şu açıdan önemli. Ee, daha sonrasında yine konuşuruz ama östrojen ve progesteron eğer döllenme gerçekleşirse döllenmiş olan embriyonun anne vücudunda kalmasını sağlayacaklar. O yüzden menstrual döngü içerisinde bu çok önemli. Şimdi ne demiştik? Eğer demiştik ovülasyon evresinin bittiğinde iki üç gün içerisinde işte bir yumurta ve sperm karşılaşırsa döllenme olayı gerçekleşecek. Döllenme olayı gerçekleştikten sonra korpus luteum oluşmuştur zaten, buna engel olunamaz döllenme olsa bile. Ve korpus luteum döllenme gerçekleşmişse hamilelik boyunca mutlaka korunmak zorundadır. Eğer bu yapı korunmazsa e, dişinin vücudundaki östrojen progesteron hormonları belli bir miktarın altına düşüyor ve bu durumda bebeğin ya da embriyonun anne vücudunda tutulmasına engel oluyor. O yüzden korpus luteum bu açıdan oldukça önemli bir yapı olarak karşımıza çıkacaktır. Peki dördüncü aşamamızda artık e, menstruasyon döngüsünün son evresi, menstruasyon evresi. E, şimdi bir dişinin vücudunda eğer ki o ay olgunlaşan yumurta döllenme gerçekleştirememişse o yumurtanın vücuttan atılması gerekiyor. Dolayısıyla bu olayın gerçekleşmesi de son evreyle gerçekleşiyor. Menstruasyon evresiyle gerçekleşiyor. Eğer ki döllenme gerçekleşmişse bu evre hamilelik boyunca gerçekleşmeyecektir. Peki e, döllenme olmadığını varsayalım. Döllenme olmamışsa eğer e, korpus luteum'un on on dört gün aralığında gerçekleştiğini söylemiştim. E, korpus luteum evresinin sonuna doğru korpus luteum parçalanmaya başlıyor. Korpus luteum'un parçalanması ile birlikte de östrojen ve progesteron hormonlarının miktarı azalıyor ve östrojen progesteron miktarlarının azalması ile birlikte de e, döllenme için yapılan hazırlıklar artık son buluyor. Peki döllenme için yapılan hazırlıklar neler? Östrojen ve progesteronun etkisiyle birlikte rahim duvarı kalınlaşmaya başlamıştır. Kan, mukus salgısı artmaya başlamıştır. E, ama döllenme olmamışsa eğer tekrar yeni bir yumurtanın oluşabilmesi için onların eski haline dönmesi gerekiyor. Dolayısıyla menstruasyon evresinin amacı bu. Kalınlaşmış olan rahim duvarını parçalamak, endometriyumu parçalamak, bir orada biriken kan ve mukusun döllenmemiş yumurta ile birlikte vücuttan atılmasını sağlamaktır. O yüzden menstruasyon evresinin amacı yeni bir yumurta oluşmasına yol açmak olacak. Yani endometriyum, e, kan, mukus ve döllenmemiş yumurta.
Bunların hepsi birlikte vücuttan atıldığında bu evrenin ismine menstruasyon evresi adını vereceğiz.